Merhabalar, ben Sezgin. Bugünkü konumuz tamentegre.com panelimizde bulunan ürünlerin Excel olarak dışarıya aktarılması hakkında. Nasıl yapıyoruz? Tamentegre.com panelimize oturum açtıktan sonra zaten bu sayfadan ürünlerimizi görüyoruz. Şimdi bende iki tane ürün listelenmiş durumda. Bu ürünleri Excel olarak dışarıya nasıl aktaracağız? Bu sayfaya nereden giriyoruz? Bu sayfaya bakın, sol tarafta ürün aktarımları tekle tüm ürünler isimli bir linkimiz var. Buraya tıkladığımız zaman gelen sayfa bu şekilde. Burada bazı açıklamalar görüyorsunuz. Burada bakınız, ürünlerinizin Excel çıktısını almak isterseniz tıklayınız. Daha önce biz bu işlemi XML için yapmıştık. Yani ürünlerinizin dışarı XML olarak çıktısını alabiliyordunuz. Şimdi Excel olarak da yaptık. Excel olarak da ürünlerinizin dışarıya çıktısını alabiliyorsunuz. Bakınız, şu anda iki tane ürünümüz var. Bu ürünü dışarıya Excel olarak nasıl aktaracağız onu göstereceğim. Buraya tıklıyorum Excel aktarımlarına. Bakınız, böyle bir sayfa geldi. Bu sayfadan biz aktarım talebi oluşturacağız. Başka hiçbir işlem yapmamıza gerek yok. Aktarım talebi oluştur butonuna basıyorum. Bakınız, aktarım işlemi başlamıştır. İşlem bittiğinde cep telefonunuza bilgilendirme SMS'i gelecektir. SMS aldıktan sonra yine bu sayfadan oluşturulmuş olan Excel dosyanızı görebilirsiniz. Bakın, sayfayı yeniliyorum. Oluşmuş, işte SMS düşmüş vesaire. Şimdi ben buradan tıklıyorum. Bakınız, dosya indi. Dosyayı açıyorum. Gördüğünüz şekilde ürünlerimiz geldi. Bakınız, ürünlerimizin bütün açıklamaları, oradaki atadığımız bütün bilgiler şu anda burada görünmektedir. Bu kadar. Ürünlerimizin Excel olarak dışarıya aktarma işlemi kısaca bu şekildedir. Zaten çok fazla bir konu yoktu burada anlatılacak. Buradan tamentegre.com sitesine yüklediğimiz bütün ürünler, işte manuel yüklediklerimiz, işte platformlardan, halihazırda platformlardan çektiğimiz ürünler ya da işte pazar yerlerinden kopyaladığımız ürünler vesaire. Yani bu sayfada gördüğünüz bütün ürünleri bu sayfadan Excel dosyasına aktarabiliriz. Excel dosyasını artık aktardıktan sonra bu dosyada istediğim şekilde kullanıp istediğim şekilde değerlendirebiliriz. Dediğim gibi çok basit bir işlem. Ürünler sayfasına giriyorsunuz, talebinizi oluşturuyorsunuz. Excel dosyanız oluşturuluyor arka tarafta. Sizin cep telefonunuza bilgilendirme SMS'i gidiyor oluşturulduğuna dair. Sonra tekrar bu sayfaya geliyorsunuz ve burada gördüğünüz şekilde ürün listenizi Excel formatında indirebiliyorsunuz. Umarım açıklayıcı bir video olmuştur. Şimdilik bu konuyla ilgili anlatacaklarım bu kadar. Tamentegre.com YouTube kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı takip etmeyi unutmayın. Tamentegre.com ile tüm eticaret operasyonlarınızı çok hızlı ve çok kolay bir şekilde ve çok uygun maliyetlerle yönetebilirsiniz. Bir sonraki videolarda tekrar görüşmek üzere. Hepinize eticaret hayatınızda başarılar dilerim. Hoşça kalın.